Evet, teşekkür ederim. Çalışmaların arkadaşlar çok güzel bir akşam geçirdik hep beraber. Bütün zor şartlara rağmen öncelikle ben sözlerime aramızdan ayrılan çok çalışkan, çok yardımsever, örnek bir insan, örnek bir kişi, aynı zamanda Seferihisar'ımızın çok sevilen bir insanıydı. Aynı zamanda bir esnafıydı. Her yönüyle çok iyi bir insandı. Ben sözlerime başlarken onu rahmetle, saygıyla anmak istiyorum. Sayın Engin Kol Beyefendi'yi. Ruhu şad, mekanı cennet olsun. Seferihisar'da esnaflık yaparken aynı zamanda çok iyi bir sanatseverdi, müzikseverdi. Çok iyi bir insandı. Yüzü hep gülerdi, hep tebessüm ederdi. Halk Eğitim Merkezimize geldiğinde etrafına pozitif bir enerji yayardı. Çok sevdiğimiz bir kursiyerimizdi. Tekrar tekrar ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun. Aile bireyleri buradaysa bilmiyorum. Onlara da sabırlar diliyorum. Kıymetli misafirler, müzik hayatımızın olmazsa olmazlarından birisidir. Halk Eğitim Merkezimiz 75 alanda çalışma yapıyoruz. Bu alanlardan birisi de müzik ve sanat gösteri bu alanıdır. Halk Eğitim Merkezi olarak her yıl birbirinden güzel çalışmalar hazırlayarak sizlerin huzuruna çıkarmaya çalışıyoruz. Bugün özel bir gün. Hem bugün bir kandil hem de bu konserimizi icra ettik. Aslında biz bunu planlarken özellikle bu kandil gününe denk gelmesi için bir çabamız olmadı. Bu tamamen belediyemizin bir programı var. Bu program dahilinde bize verilen günden kaynaklanan bir şeydi. Onu da ifade etmek isterim. Bu arada hepinizin kandilini de tebrik ediyorum. Kıymetli misafirler, bugün kalabalık değiliz. Sebebi de şu, şu an çok amansız bir hastalık ile karşı karşıyayız hepimiz. Gerek ilçemizde, gerek halk eğitim merkezimizde, gerekse ülkemizde ve ülkemizin dışında şu an büyük bir salgın var. Bu salgından dolayı çok insanımız evde dinlenmek zorunda. Kimi hastanede, kimi ilaç kullanıyor, kimi yatıyor. Ben huzurlarınızda şu an hasta olan, aramızda bulunamayan ancak gönlü bizimle beraber olan tüm hastalarımıza da acil şifalar diliyorum.
Eğitim merkezimize her gün, her gün bir hani bir işe giden bir memur gibi düşünelim. Geliyorlar, titiz ve disiplinli bir şekilde çalışıyorlar. Ben bunları gözlemliyorum. Gerçekten hepinize ayrı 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 teşekkür ediyorum. İdil Hanımefendi'ye de teşekkür ederim. Ayrıca arkadaşlar, kendisi bir güneş gibi etrafına ışık yayan, müziği seven ve sevdiren, aynı zamanda sanat danışmanımız Mehmet Bozkaya hocamıza da ayrıca teşekkür ederim. Siz değerli ve kıymetli misafirlerimize de ayrıca teşekkür ederim. Zor şartlarda geldiniz, bizi dinlediniz, bizimle beraber oldunuz. Bu güzel atmosferi birlikte paylaştık. Çok teşekkür ederim. Yürekten size teşekkür ediyorum. Kıymetli misafirler, aramızda şu an olamayan kaymakamımız, ilçe milli eğitim müdürümüz, protokol üyelerimizin hepsinin ayrı ayrı programları olduğundan dolayı aramızda bulunamadılar. Hepsinin sizlere selamı var. Önümüzdeki süreç içerisinde farklı çalışmalarımız da olacak. Bunu ileriki süreçte sizinle paylaşacağız. Şu an çalışmalarımızı yoğun bir şekilde kendi web sitemizde sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Öğretmenimiz İdil Bilge'ye veriyorum ve emekleri için çok teşekkür ediyorum. Hepinizin adına veriyorum. Ayrıca gelenek haline getirdik. Çok güzel bir anı olduğuna inanıyoruz. Öğretmenimiz her şeyin daha büyüğüne, daha iyisine layık. Bir de teşekkür belgesi hazırladık. Buyurun değerli öğretmenim. Evet, teşekkür ediyoruz. Evet, çok mütevazi, çok yardımsever ve bütün çalışmalarımızda hiçbir zaman yalnız bırakmıyor. 5 senedir buradayım, sağ olsun Mehmet Bozkaya hocamız. Gerçekten müzik adına çok büyük gayretleri var. Ben yürekten teşekkür ederim hocamıza. Bir de kabul buyururlarsa bir teşekkür hazırladık. Buyurun değerli hocam.